Üçüncü Karabağ Savaşı ufukta göründü. 2020'deki Karabağ Savaşı'nda tarihi hezimete uğrayan Ermenistan 3 yıldır sürdürdüğü provokasyonun dozunu arttırdı. 44 gün içerisinde hezimete uğrayan Ermenistan ateşkese uymuyor. Karabağ'da sivilleri istismar edip ayrılıkçı milisleri bölgeye taşıyor, silah ve mühimmat yığıyor. Diğer taraftan Azerbaycan mevzilerine ateş açıyor. Ve en kritik konu, Karabağ ile Nahçıvan arasındaki bağlantıyı sağlayacak Zengezur koridorunun açılması konusunda ayak diriyor. Üstelik bütün bu provokasyonlar doğrudan Batı tarafından destekleniyor. Öyle ki ABD Ermenistan ile tatbikat yapmaya hazırlanıyor. İran tıpkı Suriye'de olduğu gibi Karabağ'da da aynı cephede. Ermenistan'ın yakın müttefiki. Azerbaycan'ın karşısında. Ve Tahran 2020'den bu yana sürekli tehdit halinde. Ermenistan'ın toprak bütünlüğü kırmızı çizgimiz diyor, animasyonlar falan yayınlıyor. Kilit sorulardan biri şu: Ermenistan'ın ABD ile tatbikatı sonrası nota veren Rusya bu gerilimde nerede duruyor? Ve dahası Soçi'de Karabağ konusunda ne konuşuldu? Özetle Kafkasya şu an 3. bir savaşın eşiğinde. O zaman Rex edenler yine Rex ediyor. Ancak görünen o ki bu son tango.
Қаны тулағанда түн қалмайды бұл ғаламда, күннің көзі күлім қағып, нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнаған.